Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Saat yirmi üç otuzda bir canlı yayın yapacağız. Orada bir forma çekilişimiz olacak. Mutlaka bekliyorum. Sadece bu kanalı takip edeceksiniz katılmak için ve orada sizlere bir soru soracağım. Bu şekilde bir, e, bir forma çekilişimizi yapacağız. Onu söylemek istiyorum. Tabii şimdi bir merkez orta saha ismi geldi. Teyitli bir bilgi. Oyuncuyla Trabzonspor takımımız ilgileniyor. Özellikle sekiz numara transferi bitirme amacı var. Cuma'ya kadar deniliyor. Ee, yani birçok isim var aslında şu anda ama ben yeni bir isim şimdi sizlere söyleyeceğim. İlk defa da bizim kanalımızda duyacağınızı düşündüğüm bu oyuncuyu da şimdi size aktaracağım. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi takip etmenizi istiyorum. Şöyle bir beğenme rekoru gelirse sevinirim. Türkiye'nin en büyük Trabzonspor kanalından en doğru bilgileri vereceğimiz gene güzel bilgilerle karşınızdayım. Şimdi tabii kulübümüzde şimdi e, bu vergi borcu nereden çıktı? Niye böyle bir bloka geldi? Niye parada sıkıntı yaşandı? Transferler nerede gibi birçok söylem var. Arkadaşlar e, işte bize gelenler niye Galatasaray, Fener'e gibi takımlara gelmiyor diyenler var. Orası ayrı bir durum. Maalesef böyle bir durum yaşandı, kapatıldı. Aslında bunu biraz gizli yürütmemiz lazımdı kulüp olarak. Gene dışarıya bir şekilde verildi. Bazen diyorum ki acaba diyorum başkanın yanındakiler, baş, yanındakiler demeyeyim de bir iki kişi, birileri bu bilgileri bilerek mi dışarıya veriyor diye de düşünmüyor diyelim. Çünkü gizli kapaklı bir görüş, bir gizli kapaklı bir durum vardı. O iş tamamen kapandı ve e, sonra kapandıktan sonra işin çıkınca da bu sefer eleştiri okları tekrardan yönetime doğru gitti. Neyse, buna bir şey demeyeceğim şimdi. Ee, biz Boga transferinde çok ciddi hamlelerimizi yaptık. Arthur Melo transferinde çok ciddi hamleler yaptık. Bu iki oyuncuyu da birden getirmek bize büyük bir ivme kazandıracak ama zor transferler. Biz Boga'ya iki kat daha fazla maaş vermemize rağmen, bunu sizlerle bir, bir video öncesinde konuştum. Oyuncuyu ikna etmek gerekiyor diye yurt dışında haberler var. Birçok isim konuşuldu. İşte Eriksen gündeme geldi. Acaba Eriksen mi? Gene Brozovic'in adı geldi. Acaba Brozovic mi dedik bu sekiz numara? İşte Trabzonspor takımımız iki tane sekiz numara alacak deniliyor. bir on bir sekize de dönebilir deniliyor. Stoper Wolf ve Boga'da Fatih Tekke bekleyelim, acele etmeyelim dediğini biliyoruz. Şu an biraz çarşı karışık. Kulübümüz ama iyi bir isim getirmek için de bir plan yapıyor. Şimdi benim kendimin söyleyeceği, yani sizlere vereceğim yeni bir isim var. Şimdi bu oyuncu Franck Kessié. Şimdi fil dişi e, sahilli oyuncu arkadaşlar, şöyle de bir gösterelim. Frank. Şimdi oyuncu, şimdi merkez orta saha oyuncusu. Yeni gündeme geldi. E, bu oyuncu bir menajer tavsiyesi. iki bin yirmi altı yılında sözleşmesi bitecek. Oyuncunun e, El Ahly takımında oynadığını söylemek istiyorum. Fil dişi sahilinde seksen bir tane maça çıkmış, on bir tane gol atmış. Ben fil dişi milli takımını seviyorum, beğeniyorum. Kamerun, fil dişi, bunlar iyi milli takımlar. Buralarda oynamak kolay işler değil arkadaşlar. Burada oynamak kolay işler değil. Merkez orta saha, e, yan mevki ön libero demişler. Oyuncuyu yani e, özellikle tabii ki de çok önemli takımlarda forma şansı yakalamış bir yıldız oyuncu arkadaşlar. Bir yıldız oyuncu gerçekten getirilse ses getirecek bir oyuncu. Ama oyuncuyu bir inceleyelim. Oyuncu aslında ben bu videoyu çekiyorum, bakın saat şu an yirmi elli. Şu an saat yirmi elli. Ben bu oyuncuyu sekiz gibi falan öğrendim. Saat yirmi elli sekiz gibi falan öğrendim. Hatta grubumuzda bazı fil dişil dedim. Çünkü oradan da girmiş de oraya kadar girmişler. Oradan bile bilgi almaya çalışıyorlar hala. Ee, onun için orada da yazamıyoruz artık her şeyi. Sadece bildirim yapıyoruz video paylaştığımızda. Yapacak bir şey yok. Gene şimdi bu oyuncuyu da burada sizinle beraber paylaşacağız. İnşallah. Ee, şimdi oyuncu Fil dişilinden Atalanta U on dokuzuna kira, satıl, şey, kiralanıyor deniliyor. Fil dişi sahibinden bir takımda. Atalanta bir buçuk milyon euro iki bin on beş iki bin on altı yılında alıyor. Çok enteresan bir futbol başlangıcı. Atalanta'da devam ediyor. Sağa sola bir iki kiralanıyor. Milan'a kiralanıyor. Milan Atalanta, Atalanta Milan derken Milan o iki bin on dokuz iki bin yirmi yılında otuz iki milyon euro oyuncuya veriyor. Milan'dan Barcelona'ya iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılında bedelsiz bir şekilde gidiyor. Barcelona'dan da El Ahly takımına iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılında on iki buçuk milyon euroya satılıyor. Oyuncu Serie A'da iki yüz dört maç kırk bir gol on altı yapmış. Pro Ligi'nde altmış bir maç on iki gol dokuz asist yapmış. Serie B'de otuz altı maç dört gol iki asist. La Liga'da yirmi sekiz maç, Avrupa Ligi'nde yirmi iki maç, İtalya Kupası'nda on sekiz maç, Şampiyonlar Ligi'nde on bir maç. Totalde dört yüz on sekiz tane maça çıkmış, altmış beş gol otuz dört tane asist yapmış. Şimdi son senesine bir bakalım. Bu oyuncu bir menajer tavsiyesi Trabzonspor takımımıza geliyor. Trabzonspor takımımız bu oyuncuda çok ileri seviyede bir görüşme gerçekleştirdiğini söyleyebilirim. Bu transfer biterse şaşırmam. Bu transfer o transfer demeye çekiniyorum ama bu transfer biterse şaşırmayacağımı da söyleyeyim arkadaşlar. Ee, geçen sezon kırk dört maç dört gol beş asist yapmış. Ee, merkez orta sahada yirmi üç sekiz numarada, altı numarada on yedi, stoperde de iki tane maç oynatmışlar oyuncu arkadaşlar. Stoper konusu biraz enteresan biliyorum. Kariyerinde iki, üç, dört, beş tane kupa var.
Kariyerinde çok önemli kupalar da kazanmış. Aynı zamanda da takım kaptanlığını yapan, Fil Dişi iki bin yirmi dörtte bir Afrika Kupası'nı almış. İtalya Serie A Kupası'nı almış. Milan'la Şampiyonlar Ligi'nde e, El Ahly ile bir kupa almış. Barcelona'da İspanya Süper Kupası'nı almış. İspanya La Liga'da da Barcelona iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte bir kupa kazanmış oyuncu. Oyuncu ciddi anlamda Trabzonspor takımımızın ilgilendiğini, bir menajer tavsiyesi olduğunu, bu oyuncu da bizden alacaklar, bu oyuncu da konuşacaklar, bu oyuncu da konuşulacak ama sorulduğunda <laughs> sorulduğunda arkadaşlar e, farklı şeyler söyleyecekler. Gene bunu da burada sizinle beraber paylaşalım. Franck Kessié gene Trabzonspor takımımızın gündemine gelen bir merkez orta saha oyuncusu. Ben bu videoyu çekerken herhangi bir yerde görmedim. Ee, burada ilk defa ben sizinle beraber paylaşacağımı düşündüğüm bir oyuncu. Ee, onu da böyle birlikte paylaşmış olalım. Merkez orta sahada böyle bir gelişme yaşandı. Böyle bir sıcak bir haber var. Tabii şu an isim vermek zor. Kim gelecek demek zor. Ee, gerçekten çok zor. Burada da biz sizinle beraber e, birazcık e, paylaşmış olalım istedim arkadaşlar. Bakalım burada bu oyuncuyla alakalı böyle bir gelişmemiz yaşandı. Ee, sizlerle de bu oyuncuyu paylaşalım istedim. Teyitli bir bilgi. Gündemimizde olur olmaz onu zaman gösterecek. Ben gene çok dün gibi hatırlıyorum. El Şarabi transfer dedim ki arkadaşlar menajer tavsiyesi geldi dedim. Olur mu olmaz mı bunu zaman gösterecek dedik. Şu an herkes El Şarabi'yi konuşuyor. İtalya basınına kadar çıktı. Burada konuştuk. Anthony Martial dedik ki arkadaşlar menajeri çıkartırım dedi dedik. Konuşulmaya başlandı. Klassen'i konuştuk. Artı e, Arthur Melo gene Trabzonspor takımımıza ilk defa bu kanalda konuştuk. Gene bunu da söyledik. E şimdi de Frank Klas, Ke, Frank, Frank Kessie'yi söylüyoruz. Şimdi bu oyuncuyu da burada konuşalım istedim. Burada da bu oyuncuyla alakalı bir gelişim olur mu olmayacak mı bunu da göreceğiz. Trabzonspor takımımızın bir sekiz numara, bir altı numara, bir on numara, bir kanat, bir stoper. beş tane transfer yapması lazım. Bir hafta sonra lig başlayacak. Bakın arkadaşlar şu an Fenerbahçe kiminle oynuyor? Lazio ile oynuyor. Kiminle oynadılar? Strasbourg'la oynadılar bir öncesinde. Hazırlık maçlarına bakar mısın? Adamların lige hazırlanış şekline bakın. Bizim hazırlanış şeklimiz Ümraniye iki tane İran, bir tane Azerbaycan kapandı bitti. Transfer geldi mi gelmedi. Şimdi ben o takıma bakınca onun hazırlanışına bakıyorum. Biri Skriniar açıkladı bugün. Birisi Osimhen açıkladı bugün. Sen şu ana kadar Onuachu iki senede aldığın Onuachu'm var. Pina'yı açıkladın, Augusto'yu açıkladın. Ciddi problem var. Şimdi Fatih Tekke sessiz abi. Fatih Tekke arkadaşlar helal olsun. Bak Fatih Tekke harbi helal olsun. Şimdi Fatih Tekke'yi de sevmiyor bunlar. Yarın bugün Fatih Tekke'yi göreceksiniz bak. Birazcık sendelesin. İlk darbeyi bunlar vuracaklar. İlk geldiğinde basın toplantısına katılmadılar. Bilmem ne yaptılar. Ama Fatih Tekke'nin şu anki pozisyonu icabıyla kim bunu kabul eder? Hangi büyük takıma gelen bir teknik direktör sezona başlayacağına transferin gelmemesini kabul eder? Ya arkadaşlar burası şimdi diyorsunuz ki ya burada bu seviyeyi görmemiş, elindekiler şu ana kadarki en iyi oyuncular.
Tamam da kardeşim kimse anasının karnına bir seviye görmüyor ki. Arda Turan Eyüp'ten Shakhtar'a gitti. Avrupa'da oynuyor şu anda. Arda Turan bu seviyeyi nerede gördü? Eyüp'te e, iyi bir başlangıç yaptı. Sonra ikinci devre tapa, tepe taklak bana göre. Gitti Shakhtar'a gitti. Şimdi birilerine şans vereceksin, inanacaksın. Hele ki sen kendi evladına, hele ki sen kendi Fatih'ine sahip çıkmayacaksın da kime sahip çıkacaksın? Bu adamın suçu günahını ilk dört hafta Er, Abdullah Avcı'dan ne eksik abi Fatih Tekke? Abdullah Avcı'ya yapılan Fatih Tekke'ye yapılsa belki de Fatih Tekke sil, silecek süpürecek. Gerçek oyununu oynayamıyor abi sekiz on olmadan. Arkadaşlar buraya bak. Hani tabiri caizse hani şey diyelim Mourinho ya, biz hep böyle derdik ya, Mourinho musun lan derdik hani. Kendini Mourinho zannediyor derdik teknik direktör ama Mourinho geldi. O da şu an balon gibi patladı, o ayrı bir şey ama Okan Buruk onundan dalga geçiyor. Orası ayrı bir durum ama ben şimdi burada şunu söylüyorum. Mourinho iki tane Mourinho da getirsen, üç tane Mourinho getirsen, beş tane Mourinho, Guardiola'yı da getirsen, onu da getirsen arkadaşlar olmaz. Bu takıma sekiz ve on numara almasan bu takımdan bir şey beklemeyeceksin. Burada Lussam, e, Barisic aylıkları olacak. Barisic'e ulaşılamıyor. Oyuncu telefonlarını kapattı. Bir video öncesinde konuştuk. İzlemeyenler vardır. Bu bir ayrı skandal. Oyuncular telefona kapanıp ulaşılamıyor. Nasıl bir e, şeydir abi? Ben bunu ilk defa görüyorum. Ya bu oyuncuya ulaşamıyorsan bir şekilde oyuncuya tebligatın adresi vardır bu oyuncunun. Çakacaksın tebligatını. Getireceksin noterini. Al kardeşim diyeceksin cezanı. yirmi beş bin euro eğer lisans çıkartmasak bir ceza ödeyeceğiz. yirmi beş bin euro günlük yaz abi. Adama gelmesi lazım. Adam sakat olabilir ama ben rehabilitesini görmem lazım. Son durumuna bakmam lazım. Nereden bileceğim ben adamın tedavi olup olmadığını? Yarın bugün tedavi olmasa benden boşu boşuna yattığı yerden para alacak. Bu da benim sorumluluğumda. Bakalım yani çok da uzatmayacağım videoyu. Şimdilik bu kadar. Videomuzu beğenmeyi unutmayalım ama Eriksen, Brozovic, ee, Dukare miydi arkadaşlar? Abdullah Dukare'nin adı. Bak onları daha sonraki e, videolarımızda konuşalım. E, çünkü isimler geliyor. İsimler geliyor. E, şuradan e, görebilir miyim? Şuradan yazmaya çalışacağım. Çıkartabilirsem arkadaşlar. Oyuncuyu çıkartabilir miyim diye baktım da yok arkadaşlar. E, çıkartamadım. Yani Abdullah Dukare miydi? E, gene Trabzonspor takımımızın daha önceden konuştuğu, gündemin aldığı oyunculardan bir tanesiydi ama onunla alakalı bir giriş yapamadım ben. Şu an bulamadım onu, kusura bakmayın. Dukare'ydi yanlış hatırlamıyorsam, o da gündemde olabilir. O da gene görüşülen isimlerden biri olabilir. Onu daha sonraya saklayalım. Bu isimler gene bizden, e, bu isim bu isme odaklanalım. Bakalım bu oyuncuyla alakalı neler olacak. Sizler de buradasınız. Ben de buradayım. Yarın bir gün bu oyuncuyu da konuşacaklar. Nasıl daha önceki konuştukları gibi bunu da bizim kanalımızdan alacaklar. Gene konuşacaklar. Şimdilik bu kadar diyorum arkadaşlar. Videomuzu beğenelim lütfen.
Araştırdık, görüştük, telefon görüşmeleri yaptık. Serdar kardeşimizin desteğini aldık. Birçok yerde e, bize destek veren Bordo Mavi kardeşimiz var. Başka arkadaşlarımız var. İsmini söylememizi istemeyenler var. Hepsinden Allah razı olsun. E, bir cuma günü hareketliliği olacağı söyleniyor. Bir uçuş planlaması yapılıyor ama ben bu cümleyi kullanmak istemiyorum. Bu cümleler cuma geliyor, perşembe geliyor. Uçuş planlaması demek gerçekten çok riskli işler. Önemli birisinden bu teyidi aldım. Nasıl Libya'ya uçağın ineceğini, yirmi altısında Libya'ya gideceğini iki gün önceden size söylediysem gene aynı bilgileri aldığımı da söylememde fayda var şimdilik. Bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.